Evet, farklı bir şey deniyoruz. Adalara dalacağız.
Ben şurada bir atlayacağım.
Oradan mı atlayacaksın? Ben atladım ya.
Yok, ben tam atladım şu an. Bakıyorum.
Hadi bakalım.
Yok, gelen yok bu sefer.
Yok mu gelen?
Yok yok.
Gelen yoksa ve hayatta kalabilirsek en büyük adadan başlayacağız. Diğerlerini de dolaşıp tutlayacağız. Tekne vardır herhalde diye düşünüyorum.
Aynen.
Aynen görüyorum.
Bakalım. Var. Önemli olan alanı uzağa atmaması ya.
Burada bakalım ya.
Ben biraz da ileri iniyorum.
Ben aynen buradan başladım. Bundan sonra gideceğim yeri de... Sen uca git ya, en uçtan başla şu taraftan. Ben de buradan oraya doğru gelirim. Bir de böyle deneyelim bakalım. Mikro yazı çıktı, almayalım, hiç gerek yok.
Of, seviye 3 çanta buldum direkt.
Tava buldum. 6x buldum. Fena değil. O Kar 98 var. Hem de mermi askısıyla birlikte
Alacan mı?
aldım. Aldım bile. Bir de taramalı çıksa yakın mesafe bir şey.
Ben de M24 buldum.
Güzel. İstiyorsan takasa girerim.
Yok yok, kalsın. Şimdilik idare eder. Bir şey çıkması lazım ya. AK falan. AK Beril.
Aynen, bana da lazım öyle bir şey. AKM'dir, verildir. Alandayız bu arada.
Valla.
Evet.
Aa, güzel oldu bak.
Rahatla loot yapabiliriz.
Aynen. Buraya kamp alanı bile kurarız istedikten sonra. Of, seviye 3 yelek ve çanta yan yanaydı.
Güzel.
Burada seviye 3 çanta var. Fazla.
Buralardan geçmişsin sen.
Geçtim. En önce inemedim pek. Of, SLR var.
Bak M24'de satışa getirdi hemen.
SLR. Yo, değişmedim ki.
<laughs> Niye heyecan yaptın o zaman?
Allah ne bileyim, öyle gördüm. Dedim acaba alsam mı? Ama yok. Uzatılmış şarjör lazım mı sana sniper için?
Lazım.
Ma.
M24 bıraktım.
Kar 98 var. M24'ü alırsam lazım olabilir.
Üf.
Bir tane aldım. Uzatılmış şarjör buldum.
Tamam, bıraktım buraya. Şey M24'ü.
Okey. He. Allah.
<clears throat> Uzatılmış şarjör de yanında. Durumum bayağı iyi ya.
Benim hiç hoş değil. Sen burada her yeri lootladın zaten. Lootlanmadık yer kalmadı herhalde.
<laughs> Biraz öyle oldu. Tekneyi almaya gidiyorum. En uçta senin indiğin yerde vardı bir tane.
Aynen. İki tane var orada.
Buranın lootu sağlammış ya. Bak şey hangarlarda seviye 3 çanta vardı. Şu hangarda. Aldın mı sen onu?
Bakmadım ki.
Orada fazla seviye 3 çanta vardı. İleri direkt işaret bir şey falan atmış ya. Ben devam ediyorum. Burada bir tane daha tekne var. Gelirsin sen. Yarıda.
Ama niye geleceğim diğer adaya? Sen zaten lootlayacaksın hepsini ben gelene kadar. Allah'ım ya.
Tamam, takıl kafana göre.
Senden bana loot mu kalıyor? Yok, çanta manta bulamadım ben.
Bulamadın mı? Şu hangarda vardı.
Yok. Yoktu.
Nasıl yok ya?
Yok.
<laughs> Yok yok, almışsındır ondan. Ondan olmasın.
Yok. Seviye 2 var bende.
Vallahi vardı ya. O hangarların ikisinden birinde vardı yani garanti.
Bence sen aldın, aldığını unuttun.
Hayır ya. Ama biri var.
Bottur o ya.
Yo, bunun bayağı gerçek kıyafeti, çantası falan var. Yeni gelenlerden.
Allah Allah.
Allah, arkadaş sıkıyor.
Allah o iş sende artık. Hem yapacağım bir şey yok.
Tamam Ersin abi, eyvallah.
Loot mu bırakıyorsun arkadaşım? Ne yapayım ben arkandan gelip? Aa.
Oha.
Gideceğim yere takım geldi ya. Şaka gibi. Lootluyorlar iki kişi. Buggy'li.
Kardeşim koca haritada burayı mı buldunuz bula bula?
Böyle hemen bayağı üzdü beni ya. Ersin abi.
Hı.
Orada mısın?
Buradayım. Adamları izliyorum suda.
Allah Allah ya. Dedim ses gelmedi. Suda dondu kaldı falan haritada.
<laughs> Yok ya, elemanları izliyorum. Ne yapıyor lan bunlar? Evleri tuttular. Boş bir alanda buggy ile duruyorlar. Ha, gidiyorlar şimdi. Tekne var, onu alacağım.
Ay senin ben.
Bunlar beni mi görüyor anlamadım. Ne yapıyorlar bunlar? Geri döndü. <laughs> Bir şey unuttular. Aha, evin anahtarını unutmuşum falan. Sen neredesin? Hala adada mısın?
Adam mahvetti beni.
Ne mahvetti ya? Canım full.
Nereye full ya? Kaskımı parçaladı, yeleğim hasarlı.
O kadar bulursun. O kadar loot'a daldın arkadaş, bize bir şey bırakmadın.
Gel.
O kadar olsun yani.
Kaçıyor adam. Nereye gittin ya?
Öldüremedim mi hala?
Tekne alıp kaçacak herhalde. Lan.
Takım kıyıdan gitti abi.
Oha düştüm galiba. O yaşıyorum hala. Kaskım artık yok.
Bir adam indiremedin arkadaşı.
Gelsen 3 kere düşmezsen benim adım da Hakan değil.
Arkadaş. Sanırsın en pro PUBG oyuncusuyla kapışıyor.
Ha değil tamam da
Mitrain mi denk geldi Light'ta?
yani bayağı sağlam. Bakayım ne yaptı o tekne alıp devam etti acaba ya? Aha kaçıyor vay terbiyesiz.
<laughs> Tekneyle mi?
Hmm.
Ne tarafa gidiyor?
Valla şu tarafa giderken en son gördüm ama dönebilir oradan ya. Ya da karaya çıkıp araç falan alabilir yani.
Okey. Aa, biri kendini öldürdü.
Bir de kendini yaktı. Ne oluyor ya? İntihar ediyor millet. Ben bu adamların lootladığı yere bakayım. Belki artık bir şeyler kalmıştır.
Aa, airdrop attı buraya. Yakına. Çok yakın.
Nerede o? Gördüm. Sen neredesin?
Şöyle, ben yakınım ya.
Nasıl gittin sen oraya?
Durmadım ki senin orada. Koştum.
Koşarak mı gittin? Buralarda bir araç olması lazım. Bakayım.
Ama görmedim ben. Abi çatıya mı iniyorsun ya? Yapma çatıya inme çatıya.
Değilmiş. Ve çatıya indi bence.
Hayır ama dağa indi <laughs> ya. Nasıl çıkacağız biz oraya?
Dağa mı indi?
Vallahi. Çıkışı varsa tamam. Ama buradan görünmüyor bir çıkış yeri.
<laughs> Oha. Uzaktan görebiliyorum. Çıkışı bayağı zordur.
Bakayım, deniyorum şu an bir şeyler ama.
Burada öldüren motosikletten buldum.
Aha. Buraya bir tane araç geldi. Motor geldi.
Aşağıdaki benim.
Dur.
Ben değil değil mi?
Aşağıdaki. Yok sen değil. Oba o sıkıntı.
Buggy ise takımdır. Buggy'li bir takım dolaşıyordu burada. O zaman ben yakına gelmiyorum, uzaktan keseyim.
Oba. Yok yok, uzaktan kes, gelme buraya hiç. Bunlar çıkmaya çalışacak çok büyük ihtimal.
Dikkatli ol.
Ses aşağıdan geliyor.
Neresi aşağı? Burada lan adam. Görüyorum şu an. Lan VSS ile nasıl o kadar iyi ateş edebilirsin?
Aha.
Abi imkanı yok. Oha.
Nerede?
Hepsini vurdu lan, zırhım kalmadı. Aşağıda. O dik kaya var ya, ucun aşağısında direkt. Bak bak, tavaya geldi lan. Ha, oraya in, tam altında görürsün.
Oha bana da sıkıyor.
Çok iyi ateş ediyor abi. VSS ya. Nasıl olabilir? Bak aşağı iniyor. Bana geliyor galiba. Görmedim mi şu an? Ölmedim ya.
Diğeri uzakta kaldı.
Ben gidiyorum.
Yapma be, yetişemem mi?
Nasıl yetişeceksin ya?
Abi.
Yola çıkmış olman lazım yetişmek için.
Ve güle güle.
Oo. Yuvarlanıyorsun aşağı.
Yani mükemmel bir ölüm oldu. Abi nasıl o kadar iyi ateş edebilir? Ben sıktım vuramadım UMP ile. Adam VSS ile döndü vurdu. Hepsi geldi yani. Aşağındalar bak. Ha bak bak. Görmemiş seni. Sprey at direkt. Güzel. Vay Groza almış. Arkadaşı nerede bunun?
İkisi de VSS oynuyor ya. Aşağıda gitti o.
Abi nasıl olabilir VSS ile bu kadar iyi ateş edebilir?
Ya VSS yanak dayanağı olduğu zaman çok fazla sekmiyor aslında da.
Ama bu kadar da olmaz herhalde.
Bayağı iyi sıkıyorlar. İyilerdi ya.
Yani bir şüphelenmedim değil.
Ama istersen reportla sen bilirsin. Sırf 9 mm var. VSS'den başka bir şey yok.
Bence şüpheli abi. Nasıl attığı sprey direkt tutar da düşürür direkt yani.
Sende susturucu var mıydı ya?
Susturucu yok galiba. Emin değilim. Abi bak.
Aa, yokmuş.
Loot yok ki bende zaten bir şey.
Hmm. Yani evet. Çantada yer kalmadı. Neyse alana uzağım. Ya uzaktaymışım. Ha, güzel. Son olan bunlar.
Bakıyoruz.
Devam ediyorum.
Tabii ki devam edeceksin ya. O kadar loot yaptın.
Çok saçma gittin ya. Böyle bir 10 saniye falan daha olaydı. Yetişirdim de.
Motor vardı benim orada aslında.
Bilerek almadım ya. Alan çok büyük değil ya.
Okey.
Sessiz oynayayım biraz. O birinde MK var. 4v4v4. Groza var. SLR var. Allah sanki birincilik gelebilir gibi.
Loot'a bak ya.
O uzağa verdi. Şimdi motor olsaydı şimdi güzel olurdu işte.
Bende UMP'ye kar vardı.
Şey çıkmadı mı? Hiç Scar mesela 556 falan. Ya da AK falan.
Yani 7.62 AKM ya da Beril çıkmadı.
Yoksa bilerek mi almadım?
5.56 bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Belki QBS olan çıkmış da almamış olabilirim. M4.
UBS çıkamaz zaten ya. UBS sen ok.
Gerçi QBS burada yok değil mi? Ya bu silahların bazı haritalarda olup bazılarında olmaması saçma bence.
Bilemedim ya şu an.
Bence o kadar kötü değil gibi.
Bence mantıksız. Hani bir set falan da değil ki hani. Böyle silah çeşidi çok olup set olsa böyle ne bileyim. O set var bu set yok falan. Bazı silahlar var yok yani.
Arazi çok kötü ya. Büyük bir kısmı şehirde.
Ölüm koşusu.
Kısmı da sırf teklik. Şey teklik diyorum, tepelik. Ha bir drop daha.
Ha, önüne drop iniyor.
Uzaktan keseceğim ya. Şu an çıkabilecek tek şey herhalde AVM falandır. Ama başkaları bakar. Bak.
Evet direkt.
Şu taraftan geliyor.
Aynen direkt ses geldi. Oo çok yakın. Aha.
Hadi be.
Tamam, siper yerde yok.
Buğra 1 2 3. Düşmedi, o öldü direkt.
Aldılar mı onu?
Aldılar. Hiç düşmedi.
Vay be.
Drop'ta tepeye indi biraz. Ben şu taraftan görebileceğim mi acaba ya?
Oo. Ses yok.
Bak. Şu hemen ileriki tepe.
Sis varsa bunun notuna bakabilirsin.
Sis var da dikkat çekmek pek istemiyorum ya.
İyi bak hızlıca. Ha aşağıda motorlu. Tepeye tırmanıyor.
Aa, gördüm.
Oradan drop'a gider.
Tek kişi, yok iki kişi.
İki kişi. Oradan dolaşır şimdi.
Drop'a gider mi acaba?
Gider gider.
Aa bak.
Aha.
Oo.
Karşıdan sıkıyorlar. Tıp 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 tıp.
Sıkma be.
Sanki dolu yağıyor. <laughs> Nereden sıkıyor? Oo onlarmış. Kötü oldu. Nereden görmüşler seni ya? Allah Allah. Gidin drop'a kardeş. Allah dolu yağıyor bak.
Oo. Allah. Allah.
Aha. Elden gidiyor.
Dur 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 dur. Abi sıkma. Aha yaşıyorum.
Aha.
Lan.
Hala sıkıyor.
Lan nereden? Nasıl? Oha.
<clears throat> Of çok kötü.
Başka biri sıkıyor bana.
Aynen. Tam karşında.
Abi böyle bir şey olmaz ya.
Kitin yok mu? Ha bastım.
Bastım bastım.
Vay be. Herkes seni görüyor ya. Hayvan gibi haritada. Bak bak sana bakıyor. İki kişilerle. Kaçtılar lavuklar.
Evet arkadaşlar, benle yüz yüze gelmeye korktukları için dayanamadılar.
Evet, çok sıkıntılı oldu.
Bak bak.
Aha.
Lan lan yuh yuh. Duvara sıkıyor bak bak duvara sıkıyor. Manyak bunlar.
Arkana dikkat et diğer takıma.
Gaz geldi.
Koş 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 koş.
Of iki bak tepeden de sıkıyor sağ sol.
Bunlar an dişliler ya, seni alacaklar.
Vallahi öyle anlaşıldı. Yaşayacağım oğlum. İnadına yaşayacağım.
Ağrı kesici var sağda. Aha. Geldiler. Cellatların geldi. Gittiler.
Evet arkadaşlar, benden korktukları için kaçtılar korkak bir şekilde. Şimdi arkalamayı denesem nasıl olur? Abi alanı da sırf o tepedekilere verdi ya. Aa, drop var lan.
Aha.
Oha abi nasıl? Nereden görüyorsun ya?
Hala sıkıyor.
Lan.
Arkadan mı? Nereden sıkıyorlar? Kim görüyor? Aa, çok yakın.
Bir dakika. One minute.
Başka biri mi sıkıyor onu? En sağa git bence.
Tepedeki sıkıyor hala.
En sağa git, en sağa.
Hemen arabasını buldum.
Aynen bu tarafta. Nerede acaba? Bak ses geliyor. Koşma sesi geldi. Aha. Tam karşında. Çok iyi. Lan. <laughs> Gazla. Aha. Lan herkes sana dalıyor be. Oha lan. Yuh yuh yuh. Oo.
Yaşayacağım oğlum.
Oo, oo, oo.
Evet, yaşayamadık.
Yaşayamadı.
Abi bunlar çok çok fena bir şey ya.
Aha bitti. Sonunda göremedik. Gerçi ikinci olmuşuz ya. Aa, 0 kill ikincilik.
Bu tepede sürekli sıktılar bana. Hile diye reportladım. Hile olmasalar bile olsun.